Belize'de ilk otostop başarılı. Sonunda be. Abi otostop çekiyoruz, zor. İkinci otostop. Böyle gidiyoruz abiler. Abi indik, Belize'deyiz. Otobüs sorduk. Bir saat sonra var dedi. Fiyatı bilmiyorum dedi. Aa, okey okey okey. Thanks so much. Şuradan otostop mu çeksek diye düşünüyorum ama bir korkuyoruz çünkü polis şey dedi bize. Gideceğiniz yerin adresine taksiyle gitmeniz gerekiyor dedi. O da yüz yirmi beş dolar dedi. Biz direkt çıkışta indik, yola devam ediyoruz. Abi otostop çekiyoruz, zor. Bir tane dandik taksiye sorduk, o bile yüz dolar dedi ya. Kafayı yiyeceğim ya, bu nedir? Nereden girdik ya? Daha ilk günden. <laughs> Little bit, few kilometer we can come. Okay.
Bye bye.
How about this?
Oh, I'm smiling.
Yeah, people looks nice. Abi otostop işe yaradı. Sınırdaki kadınlar bizi aldı. Onlar bizi kurtardı. Taksiden indik. Aldılar, Belize götürüyorlar.
Çok güzel insanlar. Belize country first impression is there. So beautiful, happy people.
Aynen. Önce onlarla tanıştık, çok iyiler. Taksici biraz çaktı geçirdi ama indik oradan.
Evet.
Bu arada sınırdan çıktık, biraz yürüdük. Ondan sonra geri yola çıktık, otostop çektik. Otobüs sorduk. Otobüse dokuz dolar dedi Belize şehrine. Ancak bir saat sonra dedik, bir saatte otostop çekelim. Şansa durdu vallahi, gidiyoruz.
Oh, oh, look at there.
Burası da deniz. Hadi bakalım.
Asian restaurant.
Abi özlemişiz ya. Bu arada şarjım yok. Bilgisayara taktım. Etraf böyle.
Hayvanlar da var.
Hayvanlar var. Hayvan böyle.
Evet.
Yani çandık çandık. Gidiyoruz ufak ufak. Çok güzel, çok doğal. Ve şu an rahatladım yani. O kazık bölgesinden geçtik çıktık ya, rahatladım yani. Canımızı alacaklar ya, canımızı ya. Wow, very feeling good.
Yeah, very happy.
Durduk şimdi, köylerden böyle bir şeyler alıyorlar. Böyle bir yer. Yanıyoruz. Güneş acayip yakıyor, yağmur da yağıyor aynı anda. Acayip bir yer. Evler çok böyle köyümsü, baksana adam demir, tahta ne bulursa ev yapmış. Belize fakir bir ülke. Ve YouTube'da aratınca Acun'dan başka Beliz'de video çeken Türk görmedim yani. O da yirmi yıl önce falan gelmiş. <laughs> İkinci Türk benim Beliz'e gelen. Bakalım maceramız biraz heyecanlı başladı. Nasıl geçecek? Umarım güzel geçer. Bir hafta falan kadar buradayız. Yani buralardayız. Değişik sürprizlerimiz olacak.
This kind of things are so, so same. Every house have chicken.
Bayağı.
Yeah.
Cuatro tamalitos.
En cada bolsa.
Biraz şehrimsi bir yere geldik. Ancak yol üstü yani, böyle yol üstü bir şeyler satılıyor. Arkada bir otobüs var. Burada şehirler arası, kasabalar arası otobüsler. Normal bildiğin okul otobüsü yani. Çok eski Amerika'nın okul otobüsleri gibi. Kırmızı uzakta biraz ama böyle bir yerdeyiz. Yani şu bulunduğumuz bölge tehlikeli değil diyorlar ancak Belize şehri tehlikeliymiş. Yani Orta Amerika tehlikesi Belize şehrinde varmış. O yüzden Orta Amerika serüvenimiz Belize'le birlikte başlayacak. Aslında başlamıştı. Meksika'nın güneyi Orta Amerika sayılıyor. Ancak tehlikeli değil. Buralar daha tehlikeli. Çünkü görüyorsunuz yani ne bir kural var, ne polis var, ne anlayan var, ne anlatabilen var. Adam kapattı taksi bagajını. Gidemezsiniz dedi yani mafya gibi. Gittim polis çağırdım. O da onunla işbirliği yapıyor zaten. Aynı olay. Neyse devam. Ama otobüs geliyor bak.
Here city.
Aynen burası şehir. Aa, Orange Walk. I know here. Here Orange Walk. Aa, burası ilk büyük şehrimiz Orange Walk diye geçiyor. Corozal'den sonra. Turistik bir şehir. Portakal yürüyüşü ya da turuncu yürüyüşü. Böyle bir yer. Belize bayrağı. Bak şunlar Belize bayrağı. Mavilimsi. Kırmızı mavi.
Wow, really big city.
Sokak yemeği. We can try street food.
Yeah, good idea.
Burası büyük hakikaten güzel. How was it?
Good job.
Evet, tipe bak.
I do you know all of city population is less than Pokhara population?
What really? How many?
Yeah. forty, or forty, four hundred thousand around.
Abi bütün Belize'in nüfusu dört yüz bin. Yani bizim YouTube sayımızdan daha az. dört yüz bin kişi. Otobüs döndü. Taktım otobüse bu arada. <laughs> Burası şehir. Güzel.
A big city.
Yeah, big.
Be alright? Ah, okay.
Bir restorana geldik. Bir şeyler satın alıp yola devam edecekler. Biz oturalım böyle. Çok iyiler ya. Bu kadınlar hayatımızı kurtardı bugün, yemin ediyorum. Böyle bir yer. Cocina Sabor. They write Spanish.
I can go to toilet.
Thank you so much again.
You guys okay back there?
You really save us. Yeah, we are okay.
Oh, thank you so much.
<laughs>
You don't want to buy water?
We have water, but she wanna go to water.
Oh, I want to go toilet.
She gonna go to toilet.
Oh, okay.
Yeah. Şimdi ablamıza sordum. Dedim bizi tam Belize'in merkeze mi bırakacaksınız yoksa yolda falan uzakta bir yere mi? Dedi merkeze yakın bir yere bırakacağız. on beş dakika otobüste bir daha gidebilirsiniz oradan veya otostopa devam edin dedi. Kaç dakika dedim, on beş dakika bir otobüse binsek falan. Kaç paradır dedim. bir doları geçmez dedi yani burada. Demek ki fiyat burada böyle. bir doları geçmiyor on beş dakikalık otobüs yolculuğu. Güzelliğe bakar mısın ya?
Havana
Yeah. Çok güzel. Yağmur yağacak ya, şuraya bak. Başladı yağmur.
Yağmur başladı. I cover my backpack.
Çantara şey taktık. Islanmasın diye. İyiyiz ama ya, bir şey olmaz.
Rain, rain. Yağmur, yağmur. I think now okay. It was short.
Yeah, not sun.
Ah, finish.
Yeah, now sun.
Yeah.
Oh, thanks so much.
This is where you stay.
Okay, so we can take bus from here, right?
Yeah. You could go there at that corner
Wow, thank you so much.
Yeah?
and wait for the bus there because it could one could come this way and then one could come this way.
Ah, there. Okay, okay. Thank you so much.
Right?
Thank you so much for everything.
Yeah.
You really save us.
Thank you so much.
<laughs>
It should charge you about two U S to go.
Two years. Okay, thank you so much.
Or you could hitchhike too.
Yeah, we can try. <laughs>
You can try.
Oh,
Take umbrella.
It's not far from here. Maximum twenty minutes.
Maximum twenty minutes.
Yeah.
Okay, thank you so much. Have a good day.
You too. Enjoy your visit in Belize.
Thank you so much. Thank you so much.
thank you so much.
I hope that that experience with the guy didn't really affect your your liking for the country.
It, it's okay. Every country have that kind of people.
Yeah.
<laughs> Yeah.
You take care then.
You too.
Have fun.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye. Let's try hike. Böyle abi indik bu ablalardan. Sağ olsunlar kurtardılar bizi ya. Otobüs durağına bıraktılar. Son on beş kilometre falan kaldı. Onlar içeri döndü. Biz şöyle yol üstü düz gitmemiz lazım. Otobüs geçiyor falan dedi ama bakalım. Burası Belize. Otobüsler bunlar. Görüyor musun otobüsü? Corozal yazmış. This bus we need to take. Efsane ya. Okul otobüsü bildiğin. Just keep going. Hi. We can try hitchhike. Bak görüyor musunuz? Ablalar oraya girdi. Biz buradan devam. Şurada otobüs durağı var. I, thi-, I think we can try here. At least wait for bus or try hitchhike. Okay, buradayız abi. Heyon deniyor, olmadı.
Woo! Ready?
Okay, we can jump. Ah, thanks so much. How can we jump? Can you press there?
우와.
Wow. İkinci otostop. Belize şehrine kesin.
I love you.
Leoni.
I love you.
Don't move, don't fly. Gidiyoruz. Var. Resort side. Abi son beş kilometre. Kamyon bizi getirdi sağ olsun.
그렇죠?
Okyanus. Burası göl. Arkası okyanus. Wow.
와,
Efsane yalnız ya. Özlemişim.
Belize Köprüsü. Güzeldi.
All sugar.
Really? Bak buralar hep şeker, şeker tarlası. Şeker tarlası, şeker. Stop. Wow, we done. Five kilo ile.
Some of my friends here.
Okay, okay, we can we, we can jump here.
Oh.
Böyle bir yere geldik. Buradan yola devam. Hi.
Wow.
So we can jump here, right? I wait. I think he will take something and go back.
Yeah, I just want to make some room for these guys to get their stuff, man.
So you're gonna go to center, right? After this?
Yeah, yeah, we're going to Civic.
Ah, okay, okay. We can just wait.
You guys gotta catch the bus to Orange Walk.
Okay.
Ah, okay.
Thanks so much.
You guys can come back here where it's dry, out of the grease.
Okay.
Come back here. And I'll put everything else in the front.
Ah, okay.
You guys can sit better back here. Comfortable.
Do you need help?
Oh, no, wait, no, hold on. Yeah, let's go buy. Load up, big dog. Put all the tools right up the front of big brother.
Wow. You can have, I can hold camera.
Put it so. Put it that way so better. Bring closer. All right. You can handle the face that way, dude. Everything closer. I'm not jump out of the wheelbarrow, right?
You carry, you carry that home?
Why I carry it? Why we want to carry it?
I don't know that one. No.
Fuck, I carry the office and lock it up to the bodega.
Wow, language really mix.
Yeah, this is not English.
It's like American mixed with something.
Yeah.
Wow, we all move.
Yeah.
Yeah, next truck come here. Guys, these guys come here. Somebody. You going to office? Yes, man. What you don't worry about this stuff? It's my responsibility. What your responsibility that you get your bottom home? Fuck. You want to drop that down? You don't want to ride that fucking terminal? Whatever, man. Buy straight. When you come back Monday?
Yeah.
Yeah. Don't worry, you're there.
Gidiyoruz.
Where is going?
It's the center, I guess. Adamların aksanı böyle Amerika İngilizcesiyle karışık bir dil. Burada yerli bir dil de var sanırsam. Ancak resmi dil İngilizce. Ama karışık böyle. Dinlediniz. How was it?
çok ilginç.
Oh.
Böyle gidiyoruz abiler. Şehre girmiş olduk böylelikle. Binalar yükseldi. Ah, aksanlarına aşık oldum. Böyle bir fuck man falan öyle bir aksanları var. Yani siyahi Amerikalı aksanı gibi ama karışık. Anlaşılmıyor yani.
What?
Geldik. Adamın evi şeyi falan yani. Ah, thank you so much, man.
I'm going out the center.
Oh, thank you so much.
We, we can walk. It's not far. Thank you so much.
Thank you so much.
Have a great day.
Ah, my umbrella just leave my bag. Sorry.
괜찮아. You can hold my shoulder. Jump.
Going to deliver barriers to the Bliss, downtown Belize, our Bliss Center.
Uh, yeah.
Yeah, that's what I'm saying.
Yes, yes.
I'm, that's why I take this on and put in the barriers. They're having a festival down there.
Uh,
I'm going right out the town. It's where you want to be.
uh, really?
Yeah, but it's a long walk into town.
Oh, good idea.
But that's fine. We can discover around.
All right, man.
Thank you so much.
Okay, thank you so much. Have a good day. Bye bye. Böyle abi geldik. Yürüyoruz. Bu arada Belize şehrindeyiz şu an. Burası ana yol ve gideceğimiz yer iki kilometre uzaklıkta kalacağımız yer. Oraya doğru yürüyoruz. Burası şehir merkezi sayılır ya. Büyük şehir. Yani Belize City diye geçiyor. Belize şehri.
Like a Mexican style because so modern, 하지만 insanlar cubano.
Doğru. İnsanların aksanı falan çok ilginç ya. Böyle nasıl diyeyim, sanki iki dil konuşuyorlar gibi ama ikisi de İngilizce. Yani biri böyle kendi lokal dilleriyle karıştırılmış İngilizce. O zaten aslında gerçek konuştukları dil. Bir de bizimle İngiliz, Amerikan aksanıyla konuşuyorlar. Hani biliyorlar o ayrımı da. Onun dilleri öyle değil. Yani nasıl biliyor musun? Sordum mesela kadına, çekmiştim. Do you wanna go falan öyle konuşuyorlar.
<laughs>
Do you wanna go? It means do you wanna go? But they say do you wanna go?
And uh, 영화가 has some black accent, like a
Like this kind of. Aksanın aynen <laughs> dil.
and Spanish words, Spanish words they use.
Yani İspanyolca da var. Fiesta falan dedi mesela.
Evet.
Karışık, ben de çözmeye çalışıyorum şu an ama burası merkez ve yürüyen hiç kimse yok. Biz yürüyoruz. Bu arada Belize şehrinde Afrika kökenli insan çok. O gördükleriniz hep Afrika kökenliydi. Çoğu sebebi Brezilya'ya gelen Afrikalılar, Salvador'daki şeker kamışı ticaretiyle gelen Afrikalılar orada bu iş bitince Orta Amerika'ya doğru dağılıyor. Yani kimisi Kolombiya'ya, kimisi Küba'ya, kimisi buralara kadar geliyor. Amerika'ya gidenler çok oluyor. Böylelikle şeker ticareti Orta Amerika'da da başlıyor. Bu insanlar da, bu köleler de tarlalarda çalıştığı için bu zamana kadar geliyor ve artık Belizli oluyor yani Belizyen. Buralılaşıyor yani. Ama kökenleri dediğim gibi Afrika. Bak burası da Beliz'in meydanlarından biri. Şurada bir fabrika var. yüzüncü yıl falan yazmışlar üstüne. Bilmiyorum neyin yüzüncü yılı ama yüzüncü yıl. Şöyle şuradan gidelim. Bak sokak yemekleri de burada. Akşamları burada sokak yemeği var. dört iki dolar falan.
와, smell my
Taco falan yapıyor. Abi kalacağımız yere doğru yaklaştık. Şu sokak bizim sokağımız. Airbnb evi. Airbnb oluyor burada. Fiyatlar çok pahalı. Vergi mergi yok ama seçenek az olduğu için fiyatlar pahalı. Şurada turuncumsu bir ev var. Sanırsam o bizim evimiz.
In Airbnb, we find the most cheapest house, but really super amazing expensive, even more expensive than Cancun.
Doğru. Belize işte böyle ülke değişince, hele bir de böyle garip Orta Amerika ülkelerine gelince sıkıntı iyice çoğalıyor.
Ellie!
Angie, Angie. Angie!
Angie! Angie!
Angie bizim ev sahibi. Angie!
Ama bizim internet yok. <laughs> Bu sebeple bence.
Ha, internet yok, kaldık böyle.
Angie!
I think maybe he's not even at.
Angie!
<laughs> Ah, she's coming. Wow, bulduk, evdeymiş.
Hi, I'm coming.
Okay, we are waiting. Yeah, we made it.
Wow.
Hi.
Guys, walk.
Yeah, we walk around two kilometers actually.
Yeah, two kilo, just
Okay.
Yeah.
not that much.
It's over here.
Okay.
Okay, come on in, guys.
Wow.
Oh, this is the kitchenette.
Wow, so cool.
Mm-hmm.
This is your bathroom over here.
Perfect.
And this is your bedroom.
Perfect.
Okay, thank you so much.
Okay, thank you so much. Thank you so much.
Okay, and there are lots of stores around to buy food and groceries and stuff.
Ah, okay, thank you so much.
Okay, we can discover around. Ha, kaldığımız yer burası tatlış. Belize'de bir Airbnb evi. Burası mutfak, küçük. E, mikrodalga var. Şey var. Yıkama şeyi, tuvalet. Böyle for makeup. Ne la bu? Peçete falan. Ve duş alma yeri. İnternet, sıcak su, her şey var. Ve burası gecelik, inanamayacaksınız ama kırk dolar.
Çok pahalı, en pahalı ülke.
kırk dolar. Hmm. Çok pahalı, o yüzden çok kalmayıp, yani en ucuz ev zaten kırk dolar ve burası en ucuz ev. Çünkü Airbnb kullanmıyorlar. Oteller de çok pahalı. Yok Golden Certificate bilmem ne girince araya yüz dolara çıkıyor. Burası kırk dolar. Belize pahalı bir ülke turist için. Aslında ucuz bir ülke ama turiste geçiriyorlar, affetmiyorlar. Böyle bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Belize şehir turuyla devam edeceğiz. Bay bay.
Bye bye.
Ben Oğuzhan Tıraş. Eğer gezi videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kanalda dünya üzerindeki bütün ülkeleri hep birlikte gezeceğiz.